Anam kadersiz doğru.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız çok şükür iyiyiz. Biz şöyle çocuklara oda, e, bizlere oda bakmaya geldik. Benim bir dolaba, bir yatağa ihtiyacım var. Başka takımlara sığmıyor. Yani ha şimdi alamam ama eşim evde izinli diye dedik ki bir bakalım. Burayı da tavsiye etti bize arkadaş. E, Frankfurt'a bağlı burası da. İstikbal'la Bellona yan yana. Çok güzel. Sizlere de göstereyim istedim. Şöyle bakın, çevireyim şimdi kamerayı. Şöyle takım halinde. Mesela bu takımın fiyatı ne kadarmış? Şöyle okuyalım. Toplamda iki bin küsür euro. Şöyle yatak odası var. Dolabı. Şöyle. Pufu. Yatağı. Şöyle. <laughs> Bu takımın da şöyle fiyatı. Bakın. iki bin beş yüz doksan dokuz liraymış. Ee, Efem bunu beğendi, teyzeleri. Efe'nin beğendiği odanın da dolabı bu. Sürgülü, şöyle sürgülü kapı. Şöyle askı yerleri var. Öteki tarafta aynı şekilde. Şöyle komodini var. Yatağı var. Şu lambası herhalde buraya ait. Şu koltuk değildir. Şu çalışma masası. Şöyle toplamı bin sekiz yüz altmış dokuz euro. Bunu beğenmedik pek.
Ama zevke göre isteyen alabilir. Gelinebilir yani. Yardımcı oluyorlar. Bu da Zeynep'in baktığı masa teyzeleri. Oynayabilir ama. İki tane çalışma masası ben almaya düşünmüyorum şahsen. Ama hadi bakalım. Bu da dolabı, komodini. Yatağını çok sevdim. Bu beşik de buraya ait. İsteyen alabilir. <laughs> Ee, boş beşiği sallama oğlum. Kardeşin karnı ağrır. <laughs> Şimdi diyecekler ki hamile misin? Değilim. Tabii ki de Allah olmayanlara versin. Ama gerçekten çok beğendim. Çok güzel eşyalar var burada. Mesela bu takım koltuk şu karşıdaki. Bu şu tekli koltuk iki bin yedi yüz seksen iki euroymuş. Ya seksen. Zeynep yapma, kırılır kızım. Ben bunu çok sevdim. Benim koltuklarımı ama yeni aldım da. Burayı daha önce görmüş olsaydık e, gerçekten gelirdik buraya. Malları da bunların çok güzel. Böyle kumaşı güzel yani. Çok hoşuma gitti. Bir de şurada beğendiğim bir takım var. Tabi bunlar bize göre değil. Bunlar evi büyük olanlara göre. Bakın. Şöyle bir takım koltuğu var. Bu üçlüsü. Şu diğer üçlüsü. Bu tekli olan. Orta sehpası var. Televizyon ünitesi var şöyle. Abajuru var bir tane. Burada da bir tekli koltuğu var. Şöyle sehpaları var. Çok çok güzel ama bunun fiyatı yazmıyor değerli takipçilerim. İnternet sayfasında da var. Google'ye girerseniz yurt dışında duranlar için bu da devamı. Yemek burası koltuk bölümü, burası devamı takımı. Yemek odası takımı şöyle. Gerçekten çok kibar. Sanırım buranın e, yatak odası da var ileride. Efe, Zeynep. Hadi yanıma gelin. Bakın ya devamı burası. Burada oranın takımı. Burası dört bin altı yüz otuz altı liraymış. Şöyle yazıyor bakın. Şu sandalyesi makyaj aynasının herhalde, evet. Şöyle.
Yatağı. Bu yatağın başlığındaki bu oturuyorsun ya, ne koyarsın ben ne bileyim, bunlardan anlamıyorum pek. Bir de şöyle dolabı var. Şöyle komodinleri var iki tane. Şöyle sürgülü kapı. Şöyle. Çok güzel. Şöyle. Yani derin derin çekmeceleri güzelmiş. Burada böyle. Bu çok aynalı. İsteğe göre alınabilir tabii ki de. Bu da sürme kapılı. Şöyle makyaj aynası güzel ama. Yani kibar. Sevdim ben. Şöyle bakın. Şu takı, takıları koyma yeri güzelmiş. iki bin iki yüz seksen liraymış. Bu da e, sekiz ile on iki hafta arası geliyorlarmış. Gene böyle bakabilirsiniz. Bakın burada takım. Yatak odası olarak geçiyor burası. iki bin sekiz yüz, iki bin iki yüz seksen lira yatak odası. iki bin dokuz yüz doksan lira şu oturma odası. Ama koltukları çok güzel, derileri. Gerçekten tavsiye ederim gelmenizi buraya da. Çok güzel. Burada yemek odası bölümü. Yeni gelinlere, ev kuracaklara duyurulur. Gerçekten çok güzel. Biz evlenirken böyle bir yer yok idi. Ee, siz alın derim elinizde varsa, içinizde kalmasın. Öyle. Biz istesek de bu eşyalar bizim evimize e, çok zor yani. Çünkü büyükler bayağı. Bakacağım ama sırtınızı bakacağım ikinizin de. Şöyle ben size göstereyim.
Bak şu da çok kibar. Şöyle bir koltuğu var. Açılıp kapanıyor. Şöyle ikilisi var. Teklisi var. bin iki yüz doksan dokuz lira. bin altı yüz elliden düşmüş. Şöyle. Şöyle bir köşe takımı var. Bu da bin beş yüz liraymış. Teklisinden beraber. Ha, bu maske de beni boğdu. Bunlar var. Bunun fiyatı yazmıyor. Şöyle çok büyük yer. Belli olan istikbal yan yana zaten. Ee, ben şunu da çok beğendim. Size de göstereyim son olarak. Bakın. Bu takımı ben çok beğendim. Şöyle aynası var. Şöyle makyaj ya da e, takı kutusu olarak kullanılır. Şöyle dolapları var. Bakın. Altın yaldızlı, güzel. Şöyle komodinleri var. İki tane. Şu tarafta da var. Böyle güzel bir yatağı var. Ha, bir örtüsünü de verse bana çok sevinirim. Şöyle başlığı var. Ee, deri, deri şeklinde ama deri de değil. Çok güzel. Ee, dolapları da şöyle göstereyim size, bakın. Bunu çok beğendim. Bakalım ne olur. Şöyle altta çekmeceleri de var. Şu tarafı var. Zeynep o yakanı ver babana. Şöyle. Babana ver. Şöyle. Erdoğan oturdu bile. Gene dediğim gibi o bu buranın devamı işte. Az önce gösterdim ya size. Böyle tek pufları da var.
Ama en çok şunu beğendim. En çok. Yani gidip gelip aynı yere geldim. Şu koltuklara bayıldım vallahi. Ama he, fiyatı buradaymış. İki üçlü, iki tekli. İki üçlü, iki tekli dört bin seksen dört lira. Ama gerçekten güzel yani. Çok kibar. Öyle. <laughs> İyi misin? Hadi kapanışı sen yap bugün.
Ben kapanış yapayım, beceremiyorum ya.
Niye?
Ne bileyim.
Kapanış gene bana kaldı değerli takipçilerim. Böyle size burayı da göstermek istedim. Belki yardıma ihtiyacı olanlar vardır, bilmeyenler vardır. YouTube adresini, buranın adresini YouTube e, kanalımda da söyledim. Yani vlogda kapatmadan önce. Ama Google'ye girip İstikbal Bellona diye yazarsanız gene isteyenlere ben tam adresi de e, bu videonun altına etiketleyebilirim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürlerimi sunuyorum size. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.